Hepinize sevgiler arkadaşlar. 7-13 Şubat haftası Koç ve yükselen Koç burçları neler bekliyor? Biraz bunlardan söz edelim. Aslında önceki haftalara kıyasla nispeten daha böyle randımanlı, daha iyi verim alabileceğimiz bir haftaya giriş yapıyoruz. Bu çok güzel bir şey. Bunun en büyük sebebi tabii ki artık uzun süredir yaşadığımız bir Venüs retrosu ve Merkür retrosu artık tamamen sona erdi. Ve Mayıs ayının ortalarına kadar da gökyüzünde hiçbir gezegen retro pozisyonda olmayacak arkadaşlar. Dolayısıyla aslında hayatlarımızın ivme kazanması, hani bıraktığımız yerden konulara devam ediyor olmak, artık hani girişimlerimizin sonuçlarını görebilmek adına aslında güzel bir giriş yapıyoruz diyelim. Bu hafta da bunlardan bir tanesi ve bu hafta hani bunu destekleyici çok güzel etkileşimler var. Öncelikle tabii ki Mars ve Uranüs arasındaki pozitif etkileşimden bahsetmemiz gerekir. Salı günü arkadaşlar 8 Şubat tarihinde kesinleşiyor bu açı ve hani haftanın ilk yarısında bu etkiye açık olduğumuz bir süreçte olacağız. Mars Oğlak Burcu'nda içinde bulunduğumuz dönemde siz Kova burçları adına kariyer alanınızda arkadaşlar iş ve kariyer gündemi veya toplum önündeki statünüzü anlatan konularda zaten hani bir takım girişimler, hani hırs, tutku, motivasyon ve enerjiyi yansıtabilmekle alakalı olan konular zaten şu an gündeminizde var. Belki işiniz, kariyeriniz, işsizseniz iş bulabilmek veya işiniz, kariyeriniz varsa oradan daha fazla randıman, verim, para kazanabilmekle ilgili bir takım belki girişimler yapıyorsunuz. Çabanızı şu anda buralara biraz konsantre etmiş durumdasınız. Uranüs ise Boğa burcunda. Uranüs'ün Boğa burcunda olması tamamıyla sizin için parasal ve finansal konuları aslında hareketlendirecek bir etki ortaya koyuyor. Uranüs ani beklenmeyen sarsıcı, çarpıcı gelişmeleri ifade eden bir gezegen. Mars ve Uranüs arasındaki pozitif etkileşim açıkça söylemek gerekirse gerçekten sıra dışı marjinal sayılabilecek para kazanma yollarını belki bulacağınızı gösterebilir. Kariyerinizde belki gerçekten değişik bir karar alırsınız ve normalde yapmış olduğunuz işin dışında bir işe belki bir kariyer hedefi olarak koymak yönünde adım atabilirsiniz. Bununla ilgili fırsatı elde edebilirsiniz aslına bakarsanız. Dolayısıyla hani normal düzende alışık olmuş olduğunuz iş ve kariyer gündemi veya para kazanma şekillerinin hiç beklenmedik sürpriz haberlerle birlikte değişebilmesi durumu söz konusu bu hafta. Bunu destekleyen haftanın ikinci yarısında ise Merkür ve Plüton kavuşum gerçekleştirecek Oğlak Burcu'nda, o da kariyer alanınızda arkadaşlar. Merkür-Plüton kavuşumu tabii ki hani Merkür iletişim gezegeni olduğu için söylemlerin daha net, daha kesin, daha hani verimli veya hani daha böyle hani hırsla, tutkuyla tuttuğunu kopartmakla alakalıdır. Çünkü Plüton, Merkür'ün o alanda olması işiniz ve kariyerinizle alakalı konularda karar almayı aslında ortaya koyuyor. Bununla ilgili alacağınız otorite seviyesindekilerden destekleri de gösterebilir.
Burada <clears throat> diğer taraftan tabii ki hani o iş, kariyerle ilgili veya toplum önündeki statünüzü gösteren meselelerle alakalı iletişimleri hızlandırmak, konuşmalar yapmak, belki toplantılar düzenlemek yönünde de oldukça destekleyici açıların olduğunu söyleyebilirim. Yani haftanın gündemi siz Koç burçları adına tamamıyla iş, kariyer ve para üçgeni içerisinde geçiyor diyelim. Ve bununla ilgili gerçekten hiç beklemediğiniz, sıra dışı marjinal sayılabilecek bir takım sürpriz haberlerin gelmesi durumu söz konusu olabilir. Burada alacağınız kararlar herkesi şaşırtacak ve hani kimsenin sizden beklemeyeceği yönde gelişebilir. Ama tabii günün sonunda hani bir kariyer değişikliği, iş değişikliği, bunun da hani parasal anlamda size daha verimli gelebilecek bir yönde evrilmesi durumu söz konusu olacaktır arkadaşlar. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Koç burçları.